Şu an güneş vuruyor. Gözüküyor mu tam bilgim yok ama göremiyorum. Ben de tam bakamıyorum. Birinci etap gezeceğimiz yere geldik. Şurada büyük kapı, mezar mı? Sonradan fark ettik zaten video çekerken. Burada böyle küçük tarzda oyulmuş ama devam edilmemiş bir şey var. Şu yukarıyı merak ediyorum. Oraya çıkabilirsem çıkacağım. Dostlarım gerçekten çok dik bir yerden çıkıyoruz. Şimdi değerli dostlarım kemik de bulduk ama insan kemiğine benziyor. Şu kaburga kemiği, onu biliyorsun. Çıktığımızda böyle bir manzarayla karşılaştık. Merdiven yapmışlar. Tabi zamanla yıpranmış. Tarihini bilmiyoruz. Ama bir araştırma yapacağım internetten tarihiyle alakalı. Şimdiki hedefimiz şuraya çıkmak. Hedefimiz öncelikle şu dağın tepesi. Ondan sonra arka tarafta mağaralar var. Karacaoğlan mağaraları diyorlar. Oraya ilerleyeceğiz. O mağaraların içini gezeceğiz. Yaklaştık değerli dostlarım. Yukarıda bizden önce çıkanlar da var. Ama bizim işimiz burasıyla değil, diğer tarafla, arka tarafıyla. Yaklaşık olarak 500-600 metre düz zirvede dümdüz arazide yürüyeceğiz. Sonrasında mağaralara denk geleceğiz. Umarım orada keyifli bir çekim yapabiliriz. Söylemek istediğim bir şey var mı? İyi o.
Yorucuydu bayağı. Çok şükür. Mağaralar az kaldı zaten gözüküyor. Biraz sonra görüşmek üzere.
Devam. Karşıda gözüküyor mu videodan şu anda göremiyorum da. Tam karşıdaki dağın yamaçlarında. Güneş vuruyor. Gözüküyor mu tam bilgim yok ama göremiyorum. Ben de tam bakamıyorum. Birinci etap gezeceğimiz yere geldik. Sol taraf, sağ taraf, üst taraf, bunların hepsine girip video çekeceğiz. Sağ tarafta bir yer var, bir de ileride bir yer var. Hepsine gezeceğiz inşallah. Tarihi mezarlara da benziyor. Açılmış ama eğer mezarsa da zaten. Ama hedefim şurası değil de şu ortadaki boşluk yeri var ya, orası. Umarım bir giriş yeri bulabilirim.
Kaldım.
Dik bir yer çıkıyoruz. Şu an ben de ilk defa sizlerle beraber gireceğim içeri. Şurada bir boşluk var. Şuraya bakmak isterim. Burası ne?
Mezar mıymış, kazılmış mı bir şey olmuş. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Böyle. Şimdi büyük kapı var. O büyük kapıdan giriyorum. Aa, burası mezarmış. Ben de içeri giriyor diye düşündüm. Mutlu oluyorum. Devam edelim. Şurada bir yer var. Boyumu aşıyor. Çıkabilir miyiz? Çıktık. Burası da büyük ihtimalle öyle bir şeydir. Göremiyorum. Ben videoları izleyeceğim. Sağ tarafına doğru ilerliyoruz. <clears throat> Burada ne var? Şöyle bakalım. Buranın bir devamı var mı? Kapı gibi mi? Tabii gözüküyor mu gözükmüyor mu bilemiyorum. Devam edelim. Şurada ne var? Burada da öyle bir şey var imiş. Biraz alçakta kalmış. Bunlar birbirine bağlantısı olan yerler. Aşağıda yarım bırakılmış bir yer var. Şöyle devam edelim. Burası da öyle. Uçurumun kenarında gibiyiz. Dikkatli yürümeye çalışıyorum biraz. Burada büyük kapı mezar mı? Sonradan fark ettik zaten video çekerken. Burada böyle küçük tarzda oyulmuş ama devam edilmemiş bir şey var. Şu yukarıyı merak ediyorum. Oraya çıkabilirsem çıkacağım. Şurada devam eden bir küçük mezar var. Şu aşağıda böyle. Şimdi şöyle şuradan devam ettiğim zaman da ops. Burada bir yer var.
Aynen. Baya baya geniş var.
Amacım oradaki küçük deliğe gitmek de. Giden bir yer var mı diye devam ediyoruz da basamak var da çok tehlikeli ama buradan böyle çıksak orada yol var mı onu bilemiyoruz.
İbo düşme ha. Çok kötü düşen ha İbo. Cidden orası çok dik. Dikkat et ha.
90 derecelik açıyla tutuyorum şu an.
Çekiyor musun?
Evet.
Videoda mıyız lan?
Evet. Helal olsun.
Var ya. Yürüyecek yer yok hemen. Vallahi ulaştım o deliğe. Ulaştım. Hasan. Buraya gelmen lazım.
Efendim? Geliyorum.
Dikkat et ama çok aşırı. Dostlarım gerçekten çok dik bir yerden çıkıyoruz. Şimdi ben de ilk defa böyle ekipmansız bir şekilde çıkmaya çalıştım. Ama çıktık da yani. Ben ilk defa videoyu almadan gördüm içeriye, ben arkadaşımı çağırdım. O da geliyor. Onunla beraber video kayıt alarak devam edeceğim. Değerli dostlar, şuradan tehlikeli bir şekilde ilerliyoruz. Aşağısı uçurum gibi. Uçurumda denilebilir yani gibi sahası. O üstteki delik gösterdiğim çıktık. Buraya giriyor. Şimdi videoyu kapatıyorum. Çantayı içeri atıp gireceğim içeri. Yani o küçük deliklerin içeri doğru ilerliyorum. Burada defineciler bayağı bir çalışma yapmış. Bayağı da derin derin kazmışlar. Burası eskiden yaşam alanı mıymış? Toplu mezar mıymış? Defineciler her tarafı delik deşik etmiş. Şurası ne? Burasına da böyle çalışma yapmışlar.
Derin kazmışlar.
Oo, burada bayağı bir çalışma olmuş ha. Bir şey bulmuşlar mıdır acaba?
Ne?
Neye göre kazdınız burayı? Hayvan kemiği mi?
Muhtemelen.
Muhtemelen. Burası ne abi? Burayı da böyle kazmışlar. Burada kazı yapmak da rahat olur ha. Hiçbir yerden gözükmüyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
İyi de bunları şimdi kazmışlarsa Hasan, topraklar nerede?
Çok mantıklı bir soru bu.
Bir de böyle bir soru sormamız lazım değil mi? Bura neymiş acaba? Yorum yaparak bana bilgi verebilirsiniz.
Burada da aynı şekilde var. Bak şurada yeni, şurası yeni mi toprak şunlar? Şunlar yeni toprak gibi. Burası da bayağı derin. Ve şuradan şu şekilde göstermek isterim sizlere. Yukarı kattaki rezistansın hali bu şekilde. Oda oda imiş.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bunlar kemik.
Evet, onlar kemik.
Ve muhtemelen insan kemiği.
Şu ne?
O fayans.
Yok, eski bir şeye benziyor.
Aynen.
Rezistansımızın dışarıdan görüntüsü burası biraz dar. Şurada şöyle bir şey var. Sağ tarafta az önceki mezarlar vardı. Şu aşağı taraf sizlere gösterdiğim gibi, söylediğim gibi mezar, küçük mezarlardı. Biz şuradan çıkarak içeri girdik. Dostlarım kemik de bulduk ama insan kemiğine benziyor. Şu kaburga kemiği, onu biliyorsun. O ne? Burun değil, değil mi?
Olabilir mi?
Ama bayağı kemik var burada. Ayak kemiği mi?
Olabilir. Küçük küçük kemikler dolu burası ya.
Oranın en üst tarafına çıktık.
Yukarıya kesinlikle
Şimdiki hedefimiz şuraya çıkmak. Mağaralar diye geldik. Çok doğaçlamamış. Defineciler hep şey yapmış. Doğru mu hocam?
Aynen öyle.
Tahrumar etmişler burayı.
Hadi bakalım.
Az önceki gösterdiğim yerin zirvesindeyiz. Çıktığımızda böyle bir manzarayla karşılaştık. Merdiven yapmışlar. Tabi zamanla yıpranmış. Tarihini bilmiyoruz. Ama bir araştırma yapacağım internetten tarihiyle alakalı. Kaç yıllık acaba? Taşları yonta yonta. Adamlar buraya merdiven yapmış. Şuradan şöyle şuraya bir açamam bir şey var. Geliyorum. Evet.
Oh man, çok güzel bir yere daha geldik. Yukarıdan çıktık, aşağıdan gösterdiğimiz yere çıktık. Haydi bismillah. Tabi bizden önce de çıkan o bir şey ölüsü var burada. Ne ölüsü var? Ölü mü? Yok, ağaçmış. Hayvan gibi duruyor, kartal kuş gibi duruyor. Şuraya gelelim. Oo. Bayağı bir çalışma yapmışlar burada da. Acaba bir şey buldular mı? Uzaktan almaya çalışıyorum. Dıştan görüntüsü bu. Az önce içerik de çektim zaten. Şuradan şöyle. Böyle bir çalışma yapmışlar defineci kardeşler. Biz şuradan çektiydik galiba yeri. Şöyle şurayı dolaştık. Zirveye çıktık. Zirveden aşağı indik. Şu güzel merdivenlere çıktık. Şöyle göstereyim. Buraya ulaştık. Selam. Bu hafta sonunda konseptimize uygun bir video çekmeye çalıştık. Mağaralara girecektik. Mağara diye biliyorduk. Şu şekilde. Çok eskiden yapmış olduğu insanların mağarası diye düşündüm ama öyle değilmiş. İçeri girip gezdiğimizde içerinin mezar olduğunu, eski insanlara ait mezar olduğunu, kral mezarı, vezir mezarı bilemiyorum tabii o kadar detaylısını. Yerler olduğunu öğrendik. Bu hafta da böyle bir video çekmek istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Teşekkür ederim.
Audio Jungle.